Selamlar arkadaşlar. Bugün tavuk çorbası yapıyoruz. Sonuna kadar izleyin. Yağımızı döküyoruz. Bir ve şurada 2 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Kaşığı salçamızı döküyoruz kavrulan unumuzun üzerine. Altını biraz şöyle. Şöyle göstereyim. Bir avuç, hatta 1,5 yapalım. Biraz daha dökeyim. Şöyle 1,5 avuç tel şehriye kullanıyorum. Buzluktan çıkardım. Önceden haşlamıştım. Tavuklarımı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bakalım biraz daha koyacağım. Daha önce haşlayıp ben buzluğuma koyuyorum tavuğumu. Böyle çok pratik oluyor. Hemen çorba yapıyorum. Tavuk suyu da öyle haşlayıp koyuyorum. Hemen böyle şipşak bir çorba yapıyorum. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi bu böyle kaynaya kaynaya kıvamı yerine gelecek. Evet, şimdi arkadaşlar bakalım pişmiş mi? Tel şehriyemiz. Tel şehriyemiz pişmiş. Zaten tavuğumuz da haşlamadı. O yüzden pişmiştir doğal olarak. Bir adet limonumu sıktım. Döküyorum içine. Tuzumu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Altını kapatıyorum. Nanemi ekliyorum. Şöyle güzelce bol naneli olsun. Kış ayına zaten giriyoruz. Şöyle naneli naneli, oh mis gibi. Evet, çorbamız hazır. Şimdi servis edeceğim. Evet, çorbamız hazır. Gerçekten tadı efsane oldu. Şöyle bakalım. Bol tavuklu, bol şehriyeli harika bir tavuk çorbası oldu. Gerçekten tarifimi deneyin, bayılacağınıza eminim. Nane atmayı kesinlikle unutmayın. Çok güzel bir tat verdi nane de. Herkese afiyet bal şeker olsun.